Rabbimiz şu genel hükmünü bize bildirir. Buyurur ki Estağfirullah. Lekad kâne fî kasasihim ibretun li ulil elbab. Bütün peygamberlerin kıssalarında aklını çalıştırmak isteyenler, kabuktan öze ulaşmak isteyenler için nice nice ibretler vardır. Naziat suresi 26. ayette de inne fî zâlike le'ibreten limen yakşâ. Orada Hazreti Musa ile Firavun'un kıssasından bir kesit sunulur. Kıssanın sonunda buyurur ki Rabbimiz inne fî zâlike le'ibreten. Bu anlatılan pasajda ibretler vardır, dersler vardır. Limen yahşa, haşyet sahibi olmak isteyenler için. Haşyet demek derin duyarlılık, derin bir hissediş sahibi olmak demektir. Demek kıssalar boşu boşuna anlatılmıyor. Kıssalar ders vermek için Rabbimizin peygamberler tarihinin bir bölümünden ve her bir peygamberin hayatının bir bölümünü bize anlatıyor. Kıssalar bir peygamberin bütün hayatını anlatmadığı gibi bütün peygamberlerin hayatlarını da anlatıyor değildir. Lazım olan kadarıyla bize kesitler sunuluyor kıssalarla. Şimdi değerli kardeşlerim, hani Hud suresi kıssa suresidir, Yusuf suresi kıssa suresidir. Bu itibarla kıssalarla ilgili böyle çok kısa bir bilgi verme ihtiyacı hissettim. Ancak benim bu akşam size özellikle Hud suresinden özellikle aktarmak istediğim birkaç ayet var. Bunlardan bir tanesi hemen Hud suresinin başındaki ilk iki ayettir. Bakınız, Kur'an hakkında konuşurken, Kur'an'ı konuşurken nasıl dikkatsiz davrandığımızı, nasıl yalpalamalar içerisine girdiğimizi ve Allah adına nasıl yanlış şeyler söylediğimizi önümüze serecek, bizim o yanlış tutumdan geri dönmemizi sağlayacak ne muhteşem bir uyarı var. Şöyle başlıyor sure. Estağfirullah. Elif, Lam, Ra. Elif, Lam ve Ra harflerine yemin olsun. Dikkat edin. Sıra dışı bir bilgi geliyor. Uyanık olun, dikkatli olun. Kitabun uhkimet ayatuh. Bu ayetleri sapasağlam koruma altına alınmış, muhkem kılınmış bir kitaptır. Demek Kur'an ayetlerinin başına hiçbir şey gelmemiştir, gelmeyecektir. Hicr suresinin 9. ayeti bize bu garantiyi verir. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Zikri, bu öğüdü indiren biziz ve onun koruyucusu da elbette biziz diyor Cenab-ı Hak.
Bazı vahye müdahale girişimleri içerisinde şeytani müdahaleler söz konusu olsa da Yüce Allah onları Hac suresinin 52. ayetinde ifade ettiği gibi feyensehullahu ma yulqiş şeytan. Allah şeytanın katıştırma teşebbüslerini nesheder, siler. Sümme yuhkimullahu ayati. Sonra da ayetlerini sapasağlam muhkem kılar buyuruyor. Demek ki Kur'an'ın ayetleri sapasağlam, muhkem kılınmış ayetlerdir. Bu ayetlerde herhangi bir eksiklik yok. Herhangi bir fazlalık yok. Rabbimizin indirmeyi murad ettiği ne kadar ayet varsa işte o bu kitapta yer almıştır ve korunmuştur. Şimdi anlatmak istediğim asıl burası değil. Şimdi söyleyeceğim cümle. Rabbimiz buyuruyor ki bu kitabın ayetleri sapasağlam, koruma altına alınmış, muhkem kılınmış. Sümme, sonra da fussilet, açıklanmıştır bu kitabın ayetleri. Kitabın ayetleri açıklanmıştır. Fussilet diye bir sure var Kur'an-ı Kerim'de, 41. sure. Hemen o surenin ilk baş ayetlerinde Rabbimiz buyuruyor ki Hamim, Ha ve Mim harflerine yemin olsun. Tenzilun minerrahmanirrahim. Kur'an Rahman ve Rahim olan Allah tarafından indirmedir. Kitabun fussilet ayatuh. Kur'an'ın ayetleri açıklanmıştır. Bu kitap ayetleri açıklanmış bir kitaptır. Kur'anen Arabiyyen. Arapça bir mesaj olarak bu kitabın ayetleri açıklanmıştır. Kime? Li kavmin ya'lemun. Gerçeği bilmek isteyenlere. Bu kitabın ayetleri demek ki açıklanmış. Zaten Kur'an'ın bir sıfatı mübindir. Mübin demek hem apaçık olmak demektir, hem kendisini açıklayıcı demektir. Allah kitabını apaçık ve açıklayıcı bir mahiyette dizayn etmiş ve bize sunmuştur. Şimdi bunu kim açıkladı? Hud suresinin başındaki ayet onu verir. Sümme fussilet. Sonra da Kur'an açıklanmıştır. Kur'an'ın ayetleri açıklanmıştır. Kim tarafından? Min ledün hakimin habirin. Her hükmünde hikmet sahibi olan ve her şeyden haberdar olan zat tarafından. Yani Yüce Allah tarafından. Demek ki Kur'an-ı Kerim'in ayetleri açıklanmış. Kur'an'ın ayetleri yine Kur'an'da açıklanmıştır. Kur'an'da serpiştirilerek konuları ele alma metodu söz konusudur. Bu metot gereği bir ayet başka bir ayette veya başka ayetlerde açıklanmıştır.
Bize düşen görev hangi ayetin hangi ayetlerde açıklandığını bulmaya çalışmaktır. Kahramanlık yapmaya gerek yok. Çok iddialı sözler söylemeye de gerek yok. Hatta kendi kanaatini din gibi sunmanın bir alemi yok. Kur'an kendi ayetlerini Rabbimizin yine bu kitabın içerisinde açıkladığını bize beyan ediyor. Fazla söze ne hacet? Başka izaha ne gerek var? Kur'an'ı iyi bildiniz mi? Mesele yok.